Evet, hepinize çok teşekkür ederim. Bu sıcakta zahmet etmişsiniz, gelmişsiniz. İyi ki de gelmişsiniz. Sağ olun. yirmi yıllık bir iktidar var. yirmi yıl önce iktidara gelirken Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne sokacağını söyledi. Dolar bir buçuk liraydı. Bugün dolar on sekiz lira oldu. İlk G yirmideydik. İlk on ülke içine girecektik. yirmi üçe düştü. yirmi beş bin dolar gelirimiz olacaktı. sekiz bin doların altına düştü. Söylediklerinin hiçbirini yapamadı. İşsizliği azaltamadı. Dövizi düşüremedi. Türkiye'yi kalkındıramadı ama yandaşlarını zengin etti. Ordu, orduyu dağıttı. Yargıyı FETÖ'ye teslim etti. Üniversiteyi susturdu. Esnafı bitirdi. Emekliler geçinemiyor. Gençler umutsuz. Tarım çöktü. Eğitim bitti. Hepsi bitti. Bir uçurumun kenarındayız şimdi. Bir, Erdoğan gitmeli. Mutlaka gitmeli. İki, acaba altılı masa bu sorunları çözebilir mi? Bir düşünelim bakın, bir düşünelim. İstanbul Sözleşmesi'nde anlaşamıyorlar. Libya tezkeresinde anlaşamıyorlar. Önemli hiçbir konuda anlaşamıyorlar. Hiçbir konuda. Mesela soruyorum. Bu altılı masa iktidar olduğunda eğitimi tarikatların elinden alacaklar mı, almayacaklar mı? Tek kelime edemiyorlar. Çünkü Kılıçdaroğlu eğitimi tarikatların elinden alacağız dese Karamollaoğlu olmaz diyor. Memleket Partisi'nin iktidarında eğitim laik, bilimsel, parasız olacak. Tarikatları eğitimden çekip alacağız kenara. Bu kadar basit. Net. Net. Cemevlerini ibadethane olarak tanıyacaklar mı? Temel Bey karşı çıkarsa tanıyamazlar. Muharrem İnce Cumhurbaşkanı olursa, Memleket Partisi iktidar olursa kırk beş gün içerisinde cemevlerini ibadethane olarak tanıyacağız. Nokta. Atatürk tartışmasız bir konudur. Atatürk siyaset üstüdür, partiler üstüdür. Atatürk kırmızı çizgimizdir. Çevreye duyarlılık kırmızı çizgimizdir. Kadına şiddet ve çocuk istismarı yüksek sesle kınanacaktır devlet tarafından. Ayrıca bu yirmi yılın içerisinde öyle kötülük yaptılar ki memlekete, hazinemizden paramızı çaldılar. Sınavlarda çocuklarımızın sorularını çaldılar.
Ormanlarımızı yaktılar, koruyamadılar. Nehirlerimizi kirlettiler. Ovalarımızı mahvettiler. Türkiye'nin dört bir köşesine nereye dokundularsa orayı perişan ettiler. Nereye dokundularsa. Bakın aziz milletim, ben size şunu söyleyeyim. Erdoğan gitsin gitmesine de bu altılı masanın kafası karışık. P K K konusunda karışık. Cemaatler konusunda karışık. Tezkereler konusunda karışık. Mesela diyor ki, C H P diyor ki benim eski partim, ben kırk yıl hizmet ettim orada. C H P diyor ki Ergenekon'u Mergenekon'u bir daha açamazsın. Ali Babacan diyor ki biz açacağız. on üç sene Ali Babacan Erdoğan'ın ekonomi bakanı değil miydi? Yani bu mu şimdi bizim ekonomimizi kurtaracak? Karar sizin. Peki Suriyelileri göndereceklermiş. Altı, altılı masa Suriyelileri gönderecekmiş. Ya Suriyelileri buraya getiren Davutoğlu'nun kendisi değil mi? Nasıl olacak bu iş? Bakın yepyeni bir parti var burada. Memleket Partisi. İşimin çok zor olduğunun farkındayım. Ben de isteseydim yaşadığım sürece milletvekili olurdum. Ben memleket sevdasıyla yollara düşüyorum. Değerli dostlarım, memleketin yeni bir çıkışa ihtiyacı var. Yeni bir yola, yeni bir seçeneğe ihtiyacı var. İşimin zor olduğunu biliyorum. Hazine parası yok. Onlar şimdi seçime girerken iki yüz milyon, üç yüz milyon hazine parası alacaklar. Biz yeni kurdu, kurulduğumuz için hazine paramız yok. Hazine parası yok, belediye parası yok, müteahhit parası yok. Gönüllülerle siyaset yapıyorum ben, gönüllülerle. Türkiye'nin dört bir köşesinde örgütlendik. Bu partiyi iktidar yapacağız. Türkiye'nin önünü açacağız. Tarlalarından bereket fışkırtacağız. Fabrikalarının bacalarını tüttüreceğiz. Buna inanıyorum ben. Milletimizin önüne denenmişler değil. Dikkatinizi çekerim. Bazen muhalefet gibi görünenler iktidarın adamı olabilir. Dikkat edin. Onunla mücadele ediyormuş gibi görünüp iktidarın adamı olabilir. iki bin on dörtte Ekmeleddin İhsanoğlu'nu aday yaparak Erdoğan'a kazandırdılar. iki bin on sekizde Muharrem İnce aday, bu sefer de destek olmadılar.
Aynı şey.
Parayı harcamadılar. Billboardlara fotoğrafımı asmadılar. Sandıklara gözlemci koymadılar. Şimdi de geç anlamak önemli değildir. Erken anlamak önemlidir. Erken. Bir gün herkes benim dediğime gelecek. Adımın Muharrem olduğu kadar eminim.
Ne yaptığımı, bugün bana oyları bölüyorsun diyenler, yanlış yapıyorsun diyenler, yarın gelip benden özür dileyecekler. Bunu biliyorum. Bunu göze alıyorum. Bunu göze alıyorum. Bilerek yapıyorum. Mustafa Kemal Paşa'ya da Kurtuluş Savaşı'nı başlatırken <clears throat> önce hain dediler. Katli vacip fetvası verdiler. Kenan Evren'e bin dokuz yüz seksende vatan kurtarıcısı dediler. Cumhurbaşkanı yaptılar ama otuz yıl sonra rütbelerini söktüler. Olayları doğru anlamanızı istiyorum. Yapma bir muhalefet var Türkiye'de. Hangisi Erdoğan'la mücadele edecek bunların? Hangisi? Hiçbiri edemez. Altısından birisi çıkıp da ben bu Erdoğan'ı yenerim arkadaş diyemiyor zaten. Diyemiyor zaten. Oyuna gelmeyin aziz milletim. Oyuna gelmeyin. Biz yepyeni bir oluşumuz. Yepyeni. Pırıl pırıl bir parti. Bagajında hiçbir pislik yok. İhale yok. Rant yok. Belediyeden haraç yok. Hazineden para yok. Gönüllüler ordusuyla bu ülkeyi düzlüğe çıkarmak istiyoruz. Allah'ın izni, milletin isteğiyle bunu yapacağız. AK Partililere sesleniyorum. Sevgili kardeşlerim, AK Parti'ye oy vermiş olabilirsin. Bugün gelinen noktada milletin gidişatından memnun değilsen gel Memleket Partisi'ne, gel ver oyunu bize. C H P'li kardeşlerime sesleniyorum. Yıllarca verdim, bir şey olmadı. Bak çevrene bak, memnun musun değil misin? FETÖ'cüler geldi mi oraya? P K K'lılar geldi mi? Bir bak çevrene. Memnun değilsen gel Memleket Partisi'ne. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerime sesleniyorum. Sizler de diyorsanız ki ya bu parti artık A K P'nin ortağı oldu. Erdoğan ne yaparsa yapsın Erdoğan'dan ayrılmıyor. Ben buradan rahatsızım diyorsan gel Memleket Partisi'ne. H D P'ye oy veren kardeşlerime sesleniyorum. Ya bunlar Türkiye Partisi olmak istemiyor. Bunlar Kandil'den emir alıyor. Oysa ben Türkiye Partisi olmalarını istiyordum. Olmuyorlar diyorsan gel Memleket Partisi'ne. Gel Memleket Partisi'ne. C H P'ye kızıp, C H P'ye kızıp İYİ Parti'ye gidenler var. Onlara sesleniyorum. Ya sizin yeriniz orası değil. Yani orada da A K P'nin kurucusu var, kurucusu. Burada Muharrem İnce var, sizin yeriniz burası. Atatürkçülerin yeri burası.
Değerli dostlarım, sabah Muğla'dan çıktım, sabah Muğla'dan çıktım, akşam Ayvalık'ta kapatacağım. Yarın devam ediyorum buradan. Akdeniz'i, bütün Akdeniz'i sahili taradım. Ege'yi de yarın öbür gün bitireceğim. Türkiye'yi karış karış Eylül'ün on beşine kadar yazlık bölgelerde, Türkiye oralarda çünkü. Eylül'ün on beşinden sonra da Karadeniz, sonra da Ekim'de doğudan Ağrı'dan başlayıp ta Diyarbakır'a kadar o hattı tarayacağım. Memleketin el sıkmadık kimse kalmayacak bu memlekette. Gitmediğimiz hiçbir ilçe kalmayacak. Tek tek anlatacağız millete bunu. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Memleket Partisi'ne üye olun. Aç müziği.